Şüpheli ölümüyle iki bin yirmi yılında Türkiye'nin gündemine oturan Aleyna Çakır'ın şüpheli ölümü ile ilgili iddianame hazırlandı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı asıl adı Sema Esen olan genç kadının erkek arkadaşı Ümitcan Uygun hakkında on beş yıla kadar hapis talep etti. Uygun, intihara teşvik etmek suçundan yargılanacak.
İntihara teşvikten on, eziyet etmektense beş yıl. Aleyna Çakır'ın ölümüyle ilgili iddianame dört yıl sonra hazırlandı. Sanık Ümitcan Uygun için toplamda on beş yıl hapis talep edildi.
Hepsinden şikayetçiyim. Bizzat bu ölümlerden.
Türkiye Aleyna Çakır adını ilk kez üç Haziran iki bin yirmide duydu. Asıl adı Sema Esen olan genç kadının cansız bedeni Ankara'nın Keçiören ilçesindeki evinde bornoz kuşağıyla kapıya asılı halde bulundu. Baş şüpheli erkek arkadaşı Ümitcan Uygun'du. Polis kayıtlarına intihar olarak geçen olayda Uygun ifadesinin ardından serbest bırakıldı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı dört yıl sonra soruşturmayı tamamladı. Uygun'un intihara teşvik etmek ve intihar kararını kuvvetlendirme suçuyla eziyet etme suçundan toplam on beş yıla kadar hapsi istendi. Suçlamalar arasında kasten öldürme yer almadı.
Bu saatten sonra hiçbir sessizlik yok. Bak benim anam orada yatıyor.
Tanıklar Uygun'la Çakır arasında tartışmalar olduğunu doğruladı. Çakır'ın ailesi kızlarının Ümitcan Uygun tarafından öldürüldüğünü ve tanıkları olduğunu belirtti. Arkadaşlarının Uygun'un Çakır'a şiddet uyguladığı yönündeki ifadeleri de iddianameye yansıdı.
Hiçbir şekilde aileme de söyledim kimse ağlamayacak diye. Ağlamak kesinlikle yok.
Yargılandığı bir başka dava olan yirmi beş yaşındaki Esra Hankulu'nun ölümüne ilişkin on yıl hapis cezası alan Ümitcan Uygun tutuklu. Annesi de Aleyna Çakır soruşturması sürecinde şüpheli şekilde yaşamını yitirdi. Gülay Uygun, kendisiyle ilgili iddiaların gündeme getirildiği dönem olan on yedi Eylül iki bin yirmide Keçiören'deki akrabasının evine yakın dağlık alanda başından silahla vurulmuş olarak ölü bulundu.
Şuraya bir saf durun da millet taziye dilesin. Hadi.